Akçakoca'da Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü yetkilileriyle Düzce ve ilçelerini kapsayan değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi. Toplantı sonrası açıklamada bulunan Düzce Milletvekili ve Milli Savunma Komisyonu Başkanı Doktor Faruk Özlü, DSİ Bölge Müdürü ile birlikte tüm belediye başkanları, İl Genel Meclis üyeleri ve yerel yöneticilerin Düzce'de DSİ yatırımlarını gözden geçirdiklerini ve tutanak haline getirdiklerini bildirdi.
Bu toplantının benzerini önümüzdeki günlerde Karayolları Genel Müdürlüğü ile yapacağız. Daha sonra SEDAŞ'la yapacağız. Daha sonra Türk Telekom'la yapacağız. Biliyorsunuz Düzce'nin problemleri aslında devletin diğer ya da ilgili kurumlarının sorumluluğu altında. Bizim görevimiz siyasi olarak bu kurumları harekete geçirmek, onları hızlandırmak, taleplerimizi iletmek ve bunları bir takvime bağlamak.
Özlü amacın yapılan ve yapılacak işleri takvime almak olduğunu belirtirken Asar Suyu projesinden daha fazla yararlanmak istediklerini söyledi.
Zaman çok çabuk geçer. Dolayısıyla bugün başlamış olduk.
Özlü, bir yıl içinde Düzce'de çok şeyin değişeceğini vurguladı.
Gelecek hafta inşallah Karayolları Genel Müdürlüğü Asar suyu Düzce'nin içinden geçiyor. Biz bundan daha fazla faydalanmayı talep ediyoruz. Örneğin işte şunu anlattık. Örneğin Eskişehir'de Porsuk çayı var. Onlar istifade ediyorlar.
Yani her dönem konuşuluyor Asar suyun projesi ama hiç uygulama konulmadı.
Evet. Yok, bugün şöyle. Bugün belediye başkanlığımız, belediyemiz bu rubber dam dedikleri, yani lastikten baraj şeklinde ya da bentler şeklinde suyu tutma yönelik bir proje çalışması yapacak.
Yani suyu tutmaya yönelik değil mi?
15 gün içerisinde bunu devlet su işleriyle paylaşacak ve devlet su işleri de bu projeye gözden geçirdikten sonra bunu hayata geçireceğiz. Bir tanesi buydu mesela konuşulan konulardan. Bu çalışmalar şundan önemli. Devletin ilgili kurumunun sorumluları, genel müdürlüğün yetkilileri, Düzce'den sorumlu olanlar Düzce'ye geliyor. Düzce'deki yerel yöneticilerle aynı masaya oturuyoruz ve burada tek tek üzerinden gidiyoruz. Bu çok faydalı. Bunun süreci hızlandıracağına inanıyorum. Yani Düzce'ye yapılacak olan yatırım süreçleri hızlanacak. Hızlı bir şekilde hayata geçirecek ve göreceksiniz önümüzdeki bir yıl içerisinde çok şeyin değiştiğini göreceksiniz. Bunun faydasını göreceğiz.